Yani onların insanca yaşayacak koşulları sağlayabilmemiz lazım. Uzman çavuş bir emirle ölüme gidiyor, astsubay bir emirle ölüme gidiyor ama arkasında şunu bilmeli. Ben bu devlete hizmet ettim, devletim için, vatanım için şehit olmayı göze aldım ve benim arkada bekleyenim, çoluğum, çocuğum, ben işsiz ekmeksiz
Nerede lan? Bu adam nerede? Hı? Bu konuşan nerede konuşan?
Bu bizim komisyon üyesi değil.
kalmayacağım. Devlet bana sahip çıkacak.
Dışarıdan.
Öyle mi? Buraya oturabiliyor mu peki?
Ölümden ben vatan için canımı versem de
Hı? Buraya oturabiliyor mu?
Söz alabiliyor.
geride kalanlar e, insanca yaşayacak
Neydi bunun soyadı neydi?
Bakan.
koşulları bana sağlayacak devletin diye düşünmeli.
Bakan.
Dolayısıyla bizim öncelikli görevimiz hepimizin astsubayın, uzman çavuşun problemlerini, sorunlarını çözebiliyor olmamızdır.
Murat Bakan.
E, bu kanun teklifinde de evet, bu kanun teklifimizde de uzman çavuşlarla ilgili de aynı şekilde e, sıkıntı var.
Sayın Bakan toparlayalım. Toparlayalım.
Bir son bir şey daha söyleyeyim Sayın Başkan, toparlayayım onunla. Uzman jandarmalar var. Uzman jandarmalar İçişleri Bakanlığı personeli ama muvazzaf personel, asker personel,
Bunu şimdi oylamaya mı sunacağız?
Oylayıp reddedeceğiz.
onlar da Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na tabi.
İkisini de.
Biri geldi zaten.
Uzman jandarmaların da statü problemi var. Bunlar astsubay yerine alındılar. Uzman jandarma okulu kuruldu. Jandarma Genel Komutanlığı'nda okulları hizmetten sayılmıyor ve statüleri ne uzman çavuş ne astsubay.